Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Ben Doktor Mehmet. Hastalık Hastası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sinovac, coronavac yani Çin'de üretilen koronavirüs aşısını konuşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu aşı cansız bir aşı arkadaşlar. Cansız aşı ne demek? Virüsü alıyorlar. Virüsün o patojen, tehlikeli, hastalık yapacak kısımlarını kırpıyorlar. Geri kalan kısmı bize veriyorlar. Bize verdiklerinde o verdikleri kısma karşı biz antikor oluşturuyoruz. Antikor oluşturuyoruz ya, o oluşan antikorların bir kısmını vücut saklıyor, yok etmiyor. Buna hafıza hücreleri deniyor. Hafıza hücreleri de yarın öbür gün virüs vücudumuza girdiğinde onlara saldırmak üzere hazırda bekliyor. Bu aşı bu şekilde etkili oluyor arkadaşlar. Cansız aşı olmasının şöyle bir avantajı var. Tehlikesi yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu aşı size koronavirüsün verdiği zarardan daha çok zarar veremez arkadaşlar. Alerji hariç, alerjiyi konuşacağız. Çok düşük bir ihtimal. Şimdi öncelikle ben aşıyı yaptırdım. Hani onay verildi. Bir sonraki gün yaptırdım. Aynı gün sağlık çalışanlarına başlandığında bütün iş arkadaşlarıma <laughs> yaptım. Ama ben bir sonraki gün yaptırdım. Bunun sebebi de önce onlarda bir göreyim değil, yanlış anlamayın. Bunun sebebi benim alerjim var. Alerjim olduğu için ileride daha ayrıntılı konuşacağım bunu. Alerjim olduğu için hastanede olmak istedim. O gün hastaneden randevu alamadım. Bir sonraki günü aldım. Bir sonraki gün gittim hastaneye. Tek başıma gittim. Hafiften içimde bir korku vardı bu alerji konusundan dolayı. Yanlış anlamayın, yoksa aşıya güveniyorum ben. Gittim, bekledim tek başıma. Dedim ki ya doktor hanım dedim, ben de doktorum dedim. Benim de alerjim var dedim. Haberiniz olsun dedim. Hazırlıklar yapıldı, neyse. Oldum aşıyı, çok şükür hiçbir şey olmadı. Kolumda ne bir ağrı ne bir herhangi yan etki oluşmadı bende arkadaşlar. Ama biraz onu oluşabilecek yan etkileri anlatacağım size, merak etmeyin. Şimdi de arkadaşlar aşılamada aktif olarak çalışıyorum. Zaten ben ilçe sağlık müdürlüğünde çalıştığım için bütün bu aşı işleri bizdedir zaten. 90 üstüne aşıladık, bitirdik. 85 üstündeyiz. Şu an herkesin evine gidiyoruz. Güzel güzel aşımızı anlatıyoruz, kendimizi anlatıyoruz. Diyoruz ki böyle aşıyı zaten duymuşsunuzdur. Aşıyı olmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Zorunlu değil aşıyı olmak. Geneli garip bir şekilde ben daha fazla red olur diye tahmin ediyordum. Ama genelde özellikle 90 üstünde herkes istiyordu aşıyı. Çok cesurlar, çok hoşuma gitti ve doğru da yapıyorlar. Hepsi de oldu çok şükür, hiçbir yan etki de görünmedi. İtiraz eden oluyordu tabii ki, böyle amcalar, teyzeler ya diyordu bunlar oyun diyordu, olmaz böyle, vermeyin bize aşıyı. Ben direkt diyordum ya amcacım diyordum, vallahi ben de oldum. Yani oyunsa beraber kanıyoruz, boş ver diyordum ama oyun değil arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bu aşı meselesi çok ciddi bir mesele. Toplumsal bağışıklığın kesinlikle kazanılması gerekiyor. Toplumsal bağışıklık kazanılmazsa bu virüsü hiçbir zaman yenemeyiz ve eğitim aksar, aynı şekilde ekonomi aksar. En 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 önemlisi insanlar ölüyor. Buna artık bir dur demek gerekiyor.
Peki bu aşının yan etkileri neler arkadaşlar? Şimdi öncelikle bu yan etkiler çok nadir görünüyor. Benim bulunduğum ilçe öyle çok büyük bir ilçe değil. 85 yaş üstü toplam 2000 kişiden 2700 kişi civarı var. 2700 kişiyi bitirmek üzereyiz. 2700 kişide neredeyse hiç yan etki görünmedi. Kol ağrısı hariç, kolda hafiften ağrı oluyor. Ama şimdi Sağlık Bakanlığı açıklamış, demiş ki bu yan etkiler olabilir. O yan etkileri ve o yan etkilere karşı neler yapabileceğinizi anlatacağım size. Çünkü elbet aşı size gelecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle dedim, aşı uygulanan bölgede ağrı, şişlik, kızarıklık olabilir arkadaşlar. Kolumuzu şişlik varsa yukarıda tutuyoruz, orası ödem toplamasın diye. Oraya soğuk uyguluyoruz ama direkt böyle buzu tutmuyoruz, oraya ıslatmamamız gerekiyor. Bir tane havluyu soğutuyoruz, oraya basıyoruz. O şekilde rahatlıyoruz. Yorgunluk yapabilir arkadaşlar. Nadir bir şekilde tekrar istirahat ediyoruz. Bol bol sıvı tüketiyoruz bu aşıdan sonra. Hafif ateş, hafif titreme olabilir arkadaşlar. Bunu da görebiliyoruz ama çok nadir. İstirahat ediyoruz, bol bol sıvı alıyoruz, ağrı kesici alıyoruz. Ağrı kesici parasetamol dediğimiz parol olur, minoset olur. Bunlar piyasa adları. Onlardan birini alabilirsiniz arkadaşlar. Baş ağrısı yapabilir, hafif yapıyor. Bir iki tane duydum ben ama böyle rahatsız edecek kadar değil. Hatta ilaç önerdim, gerek yok dediler bana. Yani hani o kadar da ağrımıyor dediler. Ama dediğim gibi ağrırsa parol alabilirsiniz. Kas eklem ağrısı yapabiliyor, istirahat ediyoruz. Bol bol sıvı alıyoruz. Aynı şekilde parasetamolü alıyoruz arkadaşlar. Kusma, ishal birazcık önemli. Şimdi kusmanın ve ishalin şiddeti çok önemli. Eğer çok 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 kusuyorsak, yemek yiyemiyorsak hastaneye başvuruyoruz. İshalimiz çok ileri derecedeyse, sürekli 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 tuvalete çıkıyorsak, sıvı kaybediyorsak hastaneye gidiyoruz, durumumuzu anlatıyoruz. Ama dediğimiz kadar, hani az önce dediğim gibi çok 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 değilse bol bol sıvı, istirahat arkadaşlar. Bu şekilde bu sorunları çözebiliriz. Sinovac'ın etkinliğini konuşalım biraz. Şimdi biz %92 olarak açıkladık. Brezilya'da %51 olarak en son açıklandı. Bir ara bir ara çalışma daha fazlaydı. Ama Brezilya diyor ki %100 olarak ağır hastalıktan koruyor. Yani diyor ki bu aşı senin yoğun bakıma düşmeni engeller diyor. Senin bu hastalıktan ölmeni engeller, senin ağır geçirmeni engeller diyor. Ki bu gayet yeterli bir açıklama arkadaşlar. Totalde ama Brezilya %51 küsür bir şeyler diye açıkladı bu Sinovac'ın etkinliğini. En önemli yan etki alerji dedik. Şimdi sizi korkutmak istemiyorum. Şöyle korkutmak istemiyorum. Alerji çok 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 nadir görünüyor. Ve bu aşıyla ilgili değil. Eğer sizin alerjik bir bünyeniz varsa Herhangi bir şeye karşı da gelişebilir bu. Hani yumurtaya alerjisi olanlar olur, ne bileyim işte fıstığa alerjisi olanlar olur. Yani fıstık yedikten sonra da birazdan anlatacağım o çok tehlikeli olan anafilaksiye girebilirsiniz. Bu aşıdan sonra da girebilirsiniz. Dediğim gibi ben tedbirimi aldım. Şimdi benim bünyem alerjendir. Alerjen olduğu için gittim hastanede oldum. Bunu da doktora belirttim. Dedim ki böyle böyle ben alerjenim. Orada hazırlıklar yapıldı. Öyle oldum aşıyı. Gayet de güvenli oldu. Gayet de hani bende anafilaksi gelişmiş olsaydı bile ben bundan korkmayacaktım. Çünkü müdahale edildiğinde anafilaksiden ölme ihtimali neredeyse yok arkadaşlar. Neyse, anafilaksi şöyle bir şey. Sizin vücudunuza o alerjen giriyor. Girdiğinde sizin antikorlarınız o alerjene deli gibi saldırıyor. Tansiyonunuz düşüyor vesaire vesaire. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok çok nadir. Hani koronavirüsten ölme ihtimaliniz anafilaksiden ölme ihtimalinizden daha fazla. Bu şekilde söyleyebilirim. Ya arkadaşlar hani böyle ne korkutmak istiyorum, bir de bu işler çok politik olmaya başladı. Ne politikaya girmek istiyorum ama demek istediğim bu toplumsal bağışıklığın kazanılması gerekiyor. Aşılamanın devam edilmesi gerekiyor. 90 yaşın üstündeki amcaların cesaretine sahip olmamız gerekiyor. <laughs> Çünkü gerçekten çok cesurlar ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Şu anlık aşı için anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.